Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
İstiklal mücadelesinin başarıyla sona ereceğine, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulacağına inancı tamdı. Ancak milletin gerçek kurtuluşunun eğitim ve bilimden geçtiğini biliyordu. İşte bu nedenle savaşın en yoğun olduğu dönemde bile önce eğitim dedi.
Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk 1921 yılında Ankara Ulus'ta Maarif Kongresi'ni topladı. Kongreye 200'e yakın öğretmen katıldı. Atatürk için kongrenin toplanması cephe gerisinde milli ve manevi ruhun yüksek tutulması kadar önemliydi.
Sakarya Muharebesi öncesi Ankara'da böyle bir kongrenin toplanması maarife verilen önemi göstermektedir. Ve bu alandaki ihtiyacı gidermek amacıyla oluşturulmuştur. Burada Misak-ı Maarif olarak bildiğimiz eğitim yemini andı diye ifade edilebilecek bir karar alınmıştır. Ve bu karar gençlerimize nasıl bir eğitimin verileceğinin esaslarını belirlemiştir.
Öğretmen yetiştirilmesi ve eğitimi Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte en çok önem verilen konulardan biri oldu. Yıllar içinde her alanda pek çok okul açıldı.
Genç Cumhuriyet'e öğretmen yetiştirecek yerlerden biri de 1924'te Ankara Cebeci'de kurulan Musiki Muallim Mektebi'ydi. Bu okul Türk müziğini işlemek, yükseltmek ve yaymak amacıyla açıldı.
1 Kasım 1928'de okuma yazmanın yaygınlaşması amacıyla Latin alfabesine geçildi. Atatürk'ün ifadesiyle Cumhuriyet'in fedakar öğretmenleri topluma yeni alfabeyi öğretmek için büyük bir seferberlik sergiledi.
Bu alfabe büyük ölçüde kurslarda öğretiliyor. Özellikle eğitim ordusu bu konuda öncülük ediyor. Ve bilenler, öğrenenler bilmeyenlere heyecanla anlatıp öğretiyorlar. Dalga dalga bütün yurda dağılıyor bu heyecan. Millet mekteplerinde bu alfabe öğretiliyor ve millet mektepleri gerçekten Osmanlıca ile birlikte yeni Türk alfabesini gazetelerde de bu yayınlar yapılacaktır. O kurslarla okuma yazma oranımız zaten çok düşüktü. Okuma yazma oranımızın artılması sağlanıyor.
Bunun için Atatürk kara tahtanın başına geçti. Köy, kasaba, şehir demeden yeni alfabeyi tanıttı. Ülkeyi kalkındıracak öğretmenlerin eğitimine bu denli önem veren Atatürk'e 24 Kasım 1928'de başöğretmenlik unvanı verildi. 24 Kasım Öğretmenler Günü, Büyük Önder'in doğumunun 100. yılı olan 1981'den itibaren yurdun dört bir yanında kutlanmaya başlandı.